Düşünün, bugün bildiğimiz insanlık tarihinden çok daha önce okyanusların ortasında gelişmiş bir uygarlık vardı. Bu uygarlık taş şehirler inşa ediyordu, doğayı anlamaya çalışıyordu ve yaşadığı dünyayla uyum içinde olduğunu düşünüyordu. Sahip olduğu bilgi ve düzen döneminin çok ötesindeydi. Ancak bir gün, hiç kimsenin beklemediği bir anda bu uygarlık sessizce ortadan kayboldu. Bu kayıp medeniyetin adı Atlantis'ti. Atlantis'ten ilk kez antik Yunan filozofu Platon bahsetti. Yaklaşık 2400 yıl önce kaleme aldığı Timaeus ve Critias adlı eserlerinde Atlantis'i okyanusun ötesinde yer alan büyük ve güçlü bir kıta olarak anlattı. Platon'a göre Atlantis sadece bir şehir değildi. Birçok adaya ve kıyıya hükmeden, denizlere açılan limanları olan büyük bir medeniyetti. Geniş ticaret ağları vardı ve şehirleri belirli bir düzen içinde inşa edilmişti. Atlantisliler matematikte, mimaride ve mühendislikte oldukça ileriydi. Şehirleri dairesel halkalar halinde planlanmıştı. Kanallar, yollar ve yapılar arasında kusursuz bir denge vardı. Her şey ölçülüydü ve her şey belirli bir düzen içindeydi. Fakat Platon'un anlatımına göre bu düzen zamanla bozulmaya başladı. Atlantis halkı sahip olduğu güce fazlasıyla güvenmeye başladı. Doğaya hükmedebileceklerini düşündüler ve bu düşünce dengelerini yavaş yavaş kaybetmelerine neden oldu. Ardından büyük sarsıntılar yaşandı. Toprak yarıldı, şehirler çatlamaya başladı. Kısa bir süre sonra okyanus kabardı. Dalgalar yükseldi, kıyılar çöktü ve Atlantis bir gecede suların altına gömüldü. Yüzyıllar boyunca bu hikaye bir efsane olarak anlatıldı. Gücün kontrolsüz kaldığında nelere yol açabileceğini hatırlatan sembolik bir uyarı olarak görüldü. Ancak modern çağda bu anlatı yeniden düşünülmeye başlandı. Gelişen teknoloji sayesinde okyanus tabanı daha ayrıntılı şekilde inceleniyor. Uydu görüntüleri, sonar taramaları ve derin deniz araştırmaları bazı bölgelerde dikkat çekici şekiller ortaya koyuyor. Düz çizgiler, dairesel yapılar ve doğal oluşumlara benzemeyen izler Atlantis tartışmasını yeniden gündeme taşıyor. Bazı araştırmacılar Atlantis'in Atlantik Okyanusu'nda olduğunu düşünüyor. Bazıları Akdeniz'i işaret ediyor. Hatta çok daha farklı bölgeleri savunanlar da var. Bilim dünyası ise bu iddialara temkinli yaklaşıyor. Çoğu bilim insanına göre Atlantis, tarihsel bir gerçeklikten çok felsefi bir anlatı olabilir.
Yine de şu gerçek değişmiyor. Tarih boyunca birçok gelişmiş uygarlık doğal felaketler karşısında savunmasız kaldı. Bu da şu soruyu doğuruyor. Atlantis gerçekten hiç var olmadı mı, yoksa biz onun izlerini henüz göremiyor muyuz? Belki de Atlantis haritalarda kaybolmuş bir kıta değildir. Belki de Atlantis, insanlığın gücü eline geçirdiğinde nasıl körleşebileceğini hatırlatan bir hikayedir. Bugün sahip olduğumuz teknoloji, şehirler ve medeniyet anlayışı bir zamanlar Atlantis'in de sahip olduğunu düşündüğümüz şeylerdi. Ve belki de asıl soru şudur. Atlantis nerede değil, Atlantis ne zaman? Belki Atlantis hiçbir zaman bulunamayacak. Belki de gerçekten suların altında değildir. Ama insanlık tarihi bize şunu gösteriyor. Her büyük medeniyet gücü kontrol edemediğinde sessizce yok oluyor. Atlantis'in hikayesi bu yüzden hala anlatılıyor. Çünkü bu hikaye geçmişten çok bugünü ilgilendiriyor. Belki de Atlantis bir kıta değil, bir uyarıdır. İnsana, doğaya ve güce karşı nasıl dengede kalması gerektiğini hatırlatan bir izdir. Eğer bir gün Atlantis gerçekten bulunursa, bu sadece kayıp bir medeniyetin değil, insanlığın kendi hatıralarının da ortaya çıkması anlamına gelir. Ve belki o gün geldiğinde asıl önemli olan şudur: onların neden kaybolduğunu anlayıp aynı yolu tekrar yürümemek.